Merhaba gençler, Ünal Yapım olarak yeni bir Overwatch videosu ile karşınızdayım. Seris ile sonunda oynayacağım. Hemen başlayalım Hero'ya. Kulaklığımı da takayım rahatlıkla ses kasabilmek için. Hadi bakalım. Zar zor seçtik ama Avrupa serverına Allah'a şükür girebildik. Drogoz gelsin. Karşıdan bir tek Fernando'yu bekliyoruz ve oyuna gireceğiz. Karakterin zaten videonun başında ayrıntılarıyla şeyini belirtmiştim. Nasıl bir tipleme olduğunu. Onları izlersiniz. Burada da başlarız birazcık. Hadi bebeğim, bir Fernando'yu bekliyoruz resmen. Üstten de reklam vermişler. Paladins'te bizi takip edin filan diye. Paladins Game'i. <laughs> Daha önce Paladins'i demek ki almışlar abi. Paladins Game diye yazmışlar. Abi karşı takıma bakmadan önce bizde Bumpkin, Kinessa, Ying ve Drogoz var. Tankımız yok. Karşı tarafta Fernando olması büyük bir avantaj onlar için ve Makua olması büyük ihtimalle yenecekler. Ama biz Hero'nun hakkını vermeye çalışacağız bu bölümde. Yapacak bir şey yok ama Ying belki destek sağlarsa problem olmaz. Abi Fernando'nun çıkması çok kötü oldu. Girmeyecek mi gelecek mi belli değil. İnşallah girer. Yurt dışında nasıl bir interneti var bu çocuğun anlamadım ki.
Sight beyond sight.
Oh sonunda girdi. Vallahi bile birazcık daha fazla bekleyeceğiz zannettim.
Life beyond death.
Şimdi abi bunu yeteneği söylememiştim.
I alone traverse the abyss.
Daha önce şimdi videoyu izleyeceksiniz. Videonun sonunda var. Ben page hakkında gerekli bilgileri verdim. Burada patladığında ruh yüklemeleri maksimum sağlık yükleme başına %2 arttırır yani diyor. Sağlığınızı arttırmak için kullanıyor ama 8 kereye kadar birikir.
Yes.
Gerek yok bence bunun için.
Prepare for battle.
No!
No.
Ama alacağız mecburen. Çünkü başka param olmadığı için abi. Aa, otomatik item alma demek ki bunda açık. Test serverında olduğumuz için abi oynanıştan şurayı otomatik eşya almayı devre dışı yaptık mı, uygula dedik mi düzelecektir.
Snapping necks and cashing checks. Snapping necks and cashing checks.
Kulaklığı çıkarıyorum abi.
5, 4, 3, 2.
Birazcık rahatsız oldum. Gerek yok, kulaklıktan duyuyorum zaten.
The battle has begun.
Sayonara. Sayonara.
Abi şu taraftan gidelim.
Okay, okay.
Hemen ilk Drogoz'u heal'leme gibi bir aksiyon hareketi var. Dikkat ederseniz.
Okay, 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 okay.
Bilmiyorum ne yapacağız. Arkadan dolanıp
Your aggression is unwelcome.
First blood.
kaçıyorum.
Good game.
Abi beni zaten tutuyorlar her türlü.
Helal lan. Al canım, birazcık dol garanti olsun. Ying, Ying please. Ying. Helal be.
Enemy killing spree.
Oh, görünmez oldum.
Stop the payload.
Hedefi nasıl kaybettik la? Alıyorduk halbuki.
Double kill. Killing spree.
Ah, az kalsın kaçıyordum ya, ilk ölüşüm. Hero bayağı iyi. Yalnız atakları güzel, hoşuma gitti. Arkadan da vuruyorlarmış ya. Yalnız dediğim gibi tank olmadığı için yenme gibi bir olasılığımız yok gibi gözüküyor. Yine de bilemiyoruz, her şey olabilir. Şu E'yi bir deneyelim bakalım nasılmış, ultisi güzel miymiş? Yoksa...
Time's ticking.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
Oğlum Ying niye healer'ını ellemiyor lan? Aa, aralarında sıkıştım. Yok böyle bir şey. Ultisi abi çok iyi işe yarıyor. Ulti mükemmelmiş. Bizde Bumpking'in varlığı yokluğu bir la, ne yaptığı belli değil ha adamın. Hiç ilk defa gördüm ha bombasıyla sersemlediklerini. Yarım saattir Bumpking biraz Q'yu iyi atabilse yeneriz aslında.
I'm really sorry.
Güzel hero.
Enemy rampage.
Allah'tan da şansıma da otomatik item olduğu halde bile liman almışım. Bu iyi oldu.
Your aggression is unwelcome.
Şu an cadıyı göremiyorum, cadıyı. Sky'ı bir görsem cadalozu.
Gaze into the abyss!
30 seconds remaining.
Nerede o pırıldak?
15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ah, az kalsın öldürüyordum. Ultiyi attıktan sonra dikkat ettiyseniz 1-2 saniye böyle sersemliyorlar. Herifler bildiğiniz afallıyor abi.
2.
Çok iyi bir şeymiş. Ben bunu bu kadar sağlam olabildiğini bilmiyordum. Karakteri liman alarak başlıyorum. Çünkü limana bayağı ihtiyacım oluyor. Ve ben defanstan yana dikkat ederseniz atak olarak kullanıyorum hero'yu. Bayağı efsane oldu. Abi şurayı da dur. Kükremesini merak ettim.
Woohoo. Woohoo.
Ulan erkek sesi çıkarıyorlar kadında, böyle bir şey olur mu lan?
Point spawning in 15 seconds.
Allah Allah, neyse. B ile bir basalım abi. Şu hareketi çok iyi. Hero'yu aldığım için. İçimden geçme ya. İçimden biri geçerse abi B hareketiniz duruyor, haberiniz olsun.
5, 4, 3, 2.
Çok müthiş hero. Vallahi şimdi başaracağıma inanıyorum. Kulaklığı takacağım abi. Ses biraz fazla geliyor, o yüzden kapattım.
My mistake.
Kısmaya da üşeniyorum şimdi. Hadi bakalım, sağır olmazsak iyidir.
Okay, okay.
Abi tek sıkıntınız mouse'dakini tutturmaz. Ben basılı tutuyorum garanti olsun diye. Çok güzel. F'e bas abi, şimdi kaç. F'e bas kaç.
Good game.
Süper süper. Ah, çok kötü yakalandım ya. Öldürebilirdim aslında orada. Biraz problem oldu. Ulan kulaklıktan acayip ses geliyor ya. Tamamdır, şimdi alt taptan normal kısıyorum. Bildiğiniz gibi değil gençler. Cahilliğimize verin. Abi bölümde yenileceğim ama Hero'yu işte ise görmüş olursunuz. Karşı taraf iki tank aldığı için yeniliyorum. Bunu her zaman söyleyeyim sizlere. İleriki bölümlerde ortak girişirsek daha iyi eller çıkarabiliriz. Hiç belli olmaz.
Overtime. I will not die. Not yet, amigo.
Okay. Attack.
Lan deli gibi basıyorum, hala ölmedi mi? Çıldırdım la. Yeter la, ayıptır la. Şuradan uzayayım abi. Şimdi yeteneklerde bir tane kart vardı. Onu alırsam abi kendim birden çok iyi canlandırabilirim. La burada kime bastınız yarım saat? Buraya kadar geldim. Ya adamların çok kötü bir huyu var abi.
Time's ticking.
Into the abyss.
Kaç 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 kaç. Yalnız ben hiç supportluk yapmıyorum ha, dikkat ediyorsan. Helal be, helal be. Abi çok iyi, çok çok iyi.
Snapping necks and cashing checks.
Gel güzelim, gel gel gel, seni biraz heal'leyeyim. Ruh gönderiyorum adama, ruh. Ruh avcısı ruh gönderiyor resmen, olaya bak. Abi şurada biraz durayım. Lex olursa karşıda yalnız beni yener ha. Herif görmedi mi lan? Bu kadar kör olmaz ki abi adam. Yalnız limanı aldığım için dikkat ederseniz öldüremiyorlar. Vallahi ona da vurabildiğim kadar vurdum. Ah be abi, çok iyi zehirledim. Abi bunun var ya, moral desteğini açarsam ben efsane olurum ha. Sürekli atarsak.
30 seconds remaining.
Uzaktan da Kinessa patlatıyor. Yemin ediyorum patır kütür ha, affetmez. Vur abi vur, normal vur. Ulan Kinessa'yı inşallah yedirtmezler ya. Dur dur, bak bak, şimdi toplu kill geliyor.
15 seconds remaining.
Öldürdün mü? Canım iyi doluyor ha.
10, 9, 8, 7, 6, 5,
La kadın kayboldu.
3, 2, 1.
Snapping necks and cashing checks.
Kendim görünmez oldum. <laughs> Abi çok iyi hero ya, yemin ediyorum. Şimdi bak ultiyi ortaya atacağım. Hepsi gelecek. Ben de ondan sonra pasa basacağım. Bomb King please Q. Q attack on time. Ah, hadi koçum, hadi koçum. Ortaya eğer atarsa yemin ediyorum efsane bir şekilde öldürürüm. Ulti ne kadar bunda abi şunu fark ettim. Ultiyi açın.
Point spawning in 15 seconds.
Yani moral desteğini full yapın. Limanla ikisini. Ölüm şifasına pek gerek yok abi. Eğer karşınızda Ying Ming varsa. Ying yoksa bu üçünü birlikte arttırın. Ama morali arttırırsanız abi ben size söyleyeyim efsane olacak.
5, 4, 3, 2,
Böyle bir şey yok.
Behold the rider.
1.
Ben heal yapmıyorum Ying olduğu için. Atağa vurdum bildiğiniz kendimi. Şimdi E'yi ortaya atacağım abi. Hepsi ortaya bir löp diye bir düşecekler. Bitti işte o zaman. E ile yandan görünmeden gideceğim şimdi.
Into the abyss.
Görüşürüz dostum. Makua kafayı yemiştir yalnız. La yine mi orta gitti la? Yeter la.
Overtime. Don't deny me this embrace! Killing spree.
Time's ticking.
Görünmezim şu anda. İyi kaçtım.
Stop the payload.
Yalnız yine de hedef kayboldu. Abi ben elimden geleni yapıyorum.
Killing spree.
Bu hero'yu çözdüm. Sıkıntı yok. Takımda tank olsa büyük ihtimalle ilerlerdik. Tank olmadığından dolayı abi biraz zorlanıyoruz. Aynı kişiden olması ne zormuş la. Abi Makua çektiği anda şuna basıyorum var ya, direkt kurtuluyorum ya. Yok böyle bir şey. Şimdi bak toplu ölüm gerçekleştireceğim.
Enemy rampage.
Kız sen nasıl kurtuldun lan oradan?
Rampage.
I will not die. Not yet, amigo.
Dur biraz beynini atayım da Q'nu ilk ben basacağım seni. <laughs> Drogoz bastı. Abi çok iyi ya. Bir tane var ya şey olsa alacağız ya.
Sorry.
Ben biraz Allah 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 Allah.
Okay.
F'e bastığım zaman alana yakalanmıyormuşum, onu fark ettim. Bu iyi bir haber. Ah, Bumpkin iyi yakaladı ya. Abi grupta tank olsa yenerdik ya. Yok böyle bir şey ya. Vallahi bile çok kıl payı kaçıyor.
Okay. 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 Sorry.
Play of the game alır mıyım bilemem ama alacağımı da hiç zannetmiyorum.
Enemy killing spree.
Oo, çok pis öldüm ya.
Enemy double kill.
Acaba F'e bastığım zaman ultiler işe yaramıyor. Ultiler büyük ihtimalle işe yaramıyor. Daha demin yaramadı. Dur bakalım şimdi işe yarayacak mı? Abi mağlubiyet ortaya ne çabuk geldiler la.
Defeat.
Okay.
Vay anasını, böyle bir şey olamaz ha. Neyse gençler, bu videonun maalesef böyle olması gerekiyormuş meğersem. Sky'ın büyük ihtimalle toplu bir bomba bıraktığı alan vardı. Orayı seçer.
And so it begins.
Time's ticking.
Allah Allah. Aa, Sky artık bombayı fırlatabiliyor. Haberiniz olsun ha. Yenilik bak bu. Daha önce görmemiştim. Beni de mi orada öldürmüşler? Yok, beni öldürmemiş. Adam ufacık canıyla yalnız kaçtı orada. Makua, onu fark ettim. Ama böyle şey var. Sıkıntı. Adam çok ufak canlarla kaçabiliyor. Hero müthiş abi. Kesinlikle atak olarak müthiş diyebilirim. Yani support değil bildiğiniz. Atak abi, alın vurun heriflere. Kart dizilimlerinde gençler şunu göstereyim şampiyonlarda. Kesinlikle kart diziliminde şimdi ben açmadım. Paraları aslında harcayabilirim. Param çok fazla ama şu var abi. Ne, hangisiydi? Şu şu. Bakayım.
Karıştırmayak da. Aynen abi şu. Şunu açtığımız zaman ruh parçalamasında Q'ya bastıktan sonra adam yerde afallıyor abi. Hem bunda hem de Q'da attığınız anda Bomb King'in bir nevi görevini yapmış olabiliyorsunuz bir tek kişi için. O yüzden kesinlikle kahin yeteneğini açın abi. Ben hatta şimdi açayım. İleriki oyunlarımda bu kartı kullanacağım. Aklıma da gelir zaten. Şu kartı bahsedecek olursak patlamalar ruh yükseltmeleri maksimum sağlığının yükleme başına %2 arttırır. Yani sağlığın bir nevi hızlı bir şekilde yükselir abi. 8 tanesini birden vurursam daha da artacaktır %2. 2, 8, 16, %16 kadar bir artış olacaktır sağlığımın artışında. O yüzden ben genellikle abi şunu kullanın ki sağlığınızı arttırmak zorunda kalmayın, ölmeyin. Hemen patır kütür şunun sayesinde adam donduğu anda hemen patır kütür diğer ataklarınızı da yaparak öldürebilirsiniz. Page 48 hakkında genel olarak ayrıntıya artık değineceğiz bu videoda. Şimdi öncelikle yeni hero ile önce oynamadan önce şu an gece çektiğim için Avrupa serverlarında biraz sıkıntı var. Kimse girmiyor. Abi yeni hero burada gördüğünüz gibi şöyle Seris. Bildiğiniz karakter efsanevi gözüküyor böyle bildiğiniz cadı abi demiştim zaten önceden de. Cadının değişik renkli kafalıkları var. En güzeli bence kırmızı olanı, ancak kırmızı olanı maalesef kutuların içerisinden çıkıyor. Şu sandıkların normal standart hediye verilen. Ama ben bunda ne alırım derseniz abi yeşili belki tercih edebilirim, belli olmaz ya da fazla dikkat çekmesin diye kahverengi alabilirsiniz. Ben kahverengiyi tavsiye ederim. Fazla görünmeden abi gizli gizli aralardan toprak rengiyle her işe karışabilirsiniz açıkçası. Topunun rengine bakalım, o değişiyor mu? Değişmiyor, sadece tüyleri değişiyormuş abi bu kısımlarda. O yüzden pek bir işe yaramaz. Ancak Hero'yu bu videonun sonunda anlatacağım tam olarak. Girip bir deneyeceğiz deneme bölümünde. İkinci olarak Bomb King. Bomb King abi gelen kıyafet fiyatı net olarak sizlere belirteyim şimdiden. Abi koleksiyon var. Belli bir koleksiyon. O koleksiyonu açmak için 200 lira para harcayacaksınız. Sadece kafalığını ve üstünü alıyorsunuz 200 liraya. Bu şekilde bakın Bomb King'in pardon kostümünü alabilirsiniz. Bak demiştim zaten arkası dolar şeklinde abi ama robot dikkat ederseniz hatta Bomb King'in şeyi var, kafası var burada. Şöyle baktığınız anda yan tarafta bayağı farklı olmuş diyebilirim. Keşke elini abi böyle toplarında farklı model yapsalardı. Onları bize bırakmışlar kafanıza göre alın diye. Sadece dediğim gibi kafasındaki dolar işaretiyle üstünü bizlere verecek. Bomb King'in kostümü de bu şekilde 200 lira kristal alıyor. Miv. Miv'in kostümü abi ne kadar mı? Evet, Miv'in kostümü abi birazcık sıkıntılı. Miv'de 3 parça eşya olduğu için Miv'in kostüm fiyatını 300 liradan çekiyorlar. Yani tanesini 100 lira çekmişler. Gördüğünüz gibi Miv bu şekilde orijinal hali. Bayağı zevkli ve güzel bir tasarım olmuş. Kesinlikle alacağım. Param da yetiyor zaten kristallerde. Şimdi burada yetmiyor çünkü test serverındayım. Ama orijinal server'a geldiği zaman param yetiyor. Problem yok. Alıp bunlarla tek tek oynayacağım. Miv'in de kostümü gençler bu şekilde parası.
Bakalım son olarak Meldamba. Abi Meldamba'nın kostümü gerçekten çok ama çok uğraşılmış diyebilirim sizlere. Ama kostüm şöyle hemen giydireyim ben kostümü önce sizlere. Şöyle bunu da alalım. Evet abi, kostüm bu şekilde oluyor Meldamba giyindikten sonra. Efsaneli böyle Mısırlı canavarlar gibi oldu diyebilirim elindeki yılan için. Kendisi de bir değişik böyle Transformers tarzı bir kafası var, böyle biraz teknolojik tarzda ve öfkeli bakıyor. Ama bunu almak için abi sandıklar birazcık problem olacak. Çünkü 21 tane sandık var. Eğer hiç kristal almadıysanız 21 tane sandığın içerisinden rastgele sizlere çıkacak. Allah'tan ben 7 tanesini açmışım da bunların arasından gelecek diye çıkıyor. Ama tabii ki burası test serverı. Orijinal server'a göre belki değerlendirdiği zaman burası bende 15 falan olabilir, belli olmaz. Yani her açacağınız kutunun değeri 40 tane kristal. 40 tane kutunun içerisinden 4 tane şansınıza çıkarsa çıkacak, çıkmazsa el elde baş başta diyeceksiniz. O yüzden Meldamba'ya bence çok riske atmayın derim. Olabildiğince kristallerinizi elinizde olan hero'lara harcayın derim. Ama Meldamba'nın da kutusunu alırsanız, atıyorum 10 tane açayım derseniz bir 400 tane kristaliniz gitse o 10 taneden içinden bir tanesi büyük ihtimalle çıkar. En azından göğüslüğü çıkar veya bir tane elbisesini kesinlikle oyun sona bırakıyor. Onu sizlere belirteyim. Yani ya kafalı ya göğüslü ya da elindeki yılanı en sona bırakıyor genelde. Evet, bu şekildeydi genel olarak gelen temalarda. Abi şimdi oynayacağımız hemen Hero'yu birazcık test edelim, yeni Hero'yu. Eğitimden girelim. Gece çektiğim için şu anda Avrupa, dediğim gibi Avrupa liglerinde oyuncu eksikliği var. Sabahleyin ancak çekersem onu gün içerisinde yayınlarım. Şimdilik eğitimde sizlere birazcık birkaç şeyini göstereyim. Maça katıl diyelim hatta, neyi bekliyorsak. <laughs> Sanki en sonunda seçecekmişim gibi hazır duruyorum ama yok öyle bir şey. Ah, itemlerini de hem de tek tek tanıtmış oluruz. Güzel olur bu video. Gelmeden önce bilgilenmiş olursunuz. Ama Bomb King'in kesinlikle kostümü çok hoşuma gitti. İnşallah diğer hero'ların kostümleri de gelir. Ben özellikle Lex'e bekliyorum.
Strength of the team is each member.
Lex'e gelecekmiş ki ilerideki versiyonlarda. Ya 49'da ya da 50'de Lex'e gelecekmiş abi.
Strength of each member is the team.
Bunu da bilgisini vereyim sizlere. Seris. Hemen seçelim. Abi 3 tane atak gücü var burada.
An enemy has drawn first blood.
Zaten hepsini belirtiyor ama ben şunu öneriyorum. Ruhu yenileme menzilini %300 arttırır ve süresini 1 saniye uzatır. Yani karşıdaki kişinin canını arttırmaya çalışırken elini uzatıyor. O kişinin elini işte canını arttırırken %300 arttırması bayağı uzaktan bile adamın canını arttırabiliyorsunuz. Cadı olduğumuz için bu şart zaten. Diğeri ızdırap. Izdırap da abi ortadaki, yani ruh parçalarını artık 4 ruh yüklemesiyle etkinliğinde kurbana 1 saniye sersemleştirme uygulanır.
Enemy killing spree.
Bunu almanızı öneririm. Şimdi bunu ileride daha iyi anlayacaksınız. Bunlar olmazsa sonradan göstereyim I bölümünü. Rastgele şimdi alalım.
I'yı sonradan anlatayım. Abi önce şu iyileştirme. İyileştirme sağ tıkla yapıyorsunuz. Nerede o bizim yaralanan adam? Aynen. Burada Fernando. Abi sağ tıkladığınız anda saniyede 200-200 artıyor. Yani hızlı bir şekilde 2 saniye boyunca 200-200 canı artıyor. Tabi elinden geldiği kadar bunu kullanabiliyorsunuz. F'e bastığınız anda belli bir süreliğine görünmez oluyorsunuz ve gizli gizli ataklardan kaçabiliyorsunuz abi dikkat ederseniz. Bu bir nevi Sky'ın hareketine benziyor diyebilirim. Ama birazcık daha profesyonele, yani daha böyle görsel şölene bize sunmuş. E ata. Abi ulti böyle bir yerde plazma topu atıyor ve herkesi orada topluyor. Tabi sizin attığınız ataklar şunlar mesela toplu canı zehirleyip ve bastığınız anda öldürmesine yardımcı olacaktır toplu katletme serilerinde.
Triple kill. Unstoppable. Killing spree.
12 tane şarjörü bulunuyor Hero'nun. Şöyle basalım abi bir tanesini.
Quadra kill.
Bas abi.
Pentakill.
Bir tane bastık. Bas abi diyorum, bir de ben oynamıyormuşum gibi sanki.
Rampage.
<laughs> Neyse. Bir tane bastım. Böyle canı gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5 yüklediniz. Q'ya bastığınız anda bu üstünde duran topların hepsini patlatıyor abi ve 400 can harcıyor gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir şey var. Bastığım anda dikkat ederseniz adam sersemledi.
An enemy is savage.
1 saniye boyunca bakın atıyorum. Şimdi Q'ya bastım, sersemledi. Ve ben o sırada şarjörümü değiştirip tekrardan vurabiliyorum.
That's 7 in a row.
Bu karttan dolayı abi. I'daki karttan dolayı o ortadaki kartı seçin ya da sağdaki %300 uzaktan işte hel yapmaya daha mantıklı olacaktır seçmeniz. Dediğim gibi bu ortadaki kartı seçtiğim için bastım. 4 tane top atışından sonra Q'ya bastığım anda adam sersemliyor ve hareket edemeyecek duruma geliyor.
An enemy is immortal.
Onu kullanabilirsiniz. Takım adına derseniz de orası sizi ilgilendirir tabi. Ama bu hero'nun abi mantıklı noktası support'tan bence yana toplu atak da çok mantıklı. Yani yan yana bir kişi durursa şöyle hepsini aynı anda aynı hasarı verebiliyorsunuz. 9x kill'i bir anda yapabileceğiniz hiçbir hero yok.
Double kill. Triple kill.
Yapabileceğiniz hero sadece şu var.
Immortal. Quadra kill.
Torvald. Torvald'ın ultisiyle dışarı atarsanız bir o şekilde verebiliyorduk.
Pentakill.
Onun dışında abi pek bir hareket yapamıyorduk gerçekten.
Godlike. An enemy is godlike.
Şimdi şöyle bir şey daha göstertelim. Şunu bir öldürelim. Abi hemen iyileş. Mesela böyle iyileştiriyor uzaktan gördüğünüz gibi. Bir de can atıyormuş gibi uzaktan hareket yapıyor. Şu E'yi bas abi, şunlar bir gitsin şuraya. Şöyle uzaktan çok güzel canını arttırabiliyorsunuz. Kart dizilimlerinde büyük ihtimalle bunun süresini arttırma falan vardır sağ tık farenin. Onlar çıkmasını bekliyorum. Çıkarsa kullanırız. Normaldeki mesafesine bir bakalım. Ne kadar uzaktan can verebiliyormuş. Şu an veremiyor tabii şunlardan dolayı. Onları bir... Bu arada toplar gençler dimdik gidiyor. Yani hiçbir sapma yapmıyor. Şöyle yandan bakalım. Dümdüz gidiyor bildiğiniz. Normal tek tek de atabilirsiniz. Şöyle biraz ama basılı tutuyorsunuz. 1, 1, 2, 1 saniye falan basılı tutarsanız anca falan oluyor.
Şurayı bir geçsin abi. Gelsin şuraya bir mesafeyi bir ölçelim. Ne kadar uzaktan basıyor. Evet, şu anda bakın basamıyorsunuz buradan sağ tıkı. Birazcık daha ilerliyorum. Birazcık da aynen şu mesafeden adamın canını arttırabilmemi olanak bana sağlıyor. Yani belli bir limiti var. Eğer sağdaki ikinci kartı seçseydiniz o daha ileriye doğru sizlere bunu yaptırtabilecekti. Şimdi abi soldaki en soldaki karta bakmadım ama soldaki kartı abi birazcık İngilizce. O herhalde normal ataklarda birazcık daha canını yani şu vuruşları daha sağlam vurdurmasına yarıyordur. Daha sağlam adamı öldürmenize yarıyordur. Ama o oyunlarda bundan sonraki bölümde zaten oynayacağım. Sabaha karşı büyük ihtimalle Avrupa Liglerinde insanlar gelir. Onlarla beraber toplu bir maç çıkartırız. Sizlere de Hero'yu ayrıntılı olarak göstermiş oluruz. Evet millet, bu videonun sonuna geldim ama sonuna gelmeden önce şöyle bir hareket yapalım. Hero'nun görselini görün abi. Baya güzel. Bir de güneş ışığında bakalım. Işıkta gerçi çok az ama şu orta daha iyi. Dur oraya gidelim. Işıkta da bakalım. B'ye basalım. Evet abi, dıştan böyle gözüküyor mor kıyafetiyle. Benim size tercihim kahverengi, kesinlikle kostümünü almanız. Çünkü çevreyle uyum içine gireceksiniz ilerleyen zamanlarda. Evet, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. İleriki bölümde bu hero'yu deneyeceğim. Görüşmek üzere.